Ben de sizi bu yetkiyle karı ve koca ilan ediyorum.
Bugüne kadar.
Bravo dostum.
Bravo.
İşte bu kadar.
Bravo.
Tebrik ederim.
Bir, iki, üç. Teşekkür ederim.
E-postada uçak biletleri, adalar arası feribot biletleri var.
Hı hı. Her şey mükemmel olacak.
Hey Nick, sana şelalenin yerini gönderdim.
Gel gel.
Hoşça kalın. Dur, o kadar acele etme. Planlar değişti.
Hayır. Ne makine ama.
Sana borcum vardı.
<laughs>
Ha, olmaz, daha tam iyileşmedin. Ayrıca hayatımı kredisini ödemek için çalışarak geçireceğim. O yüzden ben kullanıyorum.
Buna sen de inanmıyorsun. Aa!
Hmm, gördün mü, daha tam iyileşmemişsin.